Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenomen dizi, Bahar, her yeni bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Yayınlanan 42. bölüm fragmanı ise, merakla beklenen gelişmelerin habercisi oldu. Başrollerinde Demet Evgar, Buğra Gülsoy ve Mehmet Yılmaz Ak gibi yetenekli isimlerin yer aldığı dizi, karakterlerin duygusal çatışmaları ve sürükleyici olay örgüsüyle dikkat çekiyor. Yeni fragmanda Bahar'ın geçmişiyle yüzleşmesi ön plana çıkıyor. Ailevi meseleler ve yaşadığı içsel çatışma ile zorlu bir sürece girdiği gözlemleniyor. Bahar'ın aldığı zor kararlar, izleyiciyi derinden etkiliyor. Fragmanda gösterilen kısa ama çarpıcı sahneler, sosyal medyada büyük bir ilgi oluşturdu. Özellikle Bahar ile Timur arasındaki diyaloglar, bölümü heyecanla bekleyenlerin aklında soru işaretleri bırakıyor. Bahar'ın hikayesinin en çarpıcı noktalarından biri, Evren'in Bahar'ın hamile olduğunu öğrenmesiyle başlıyor. Bu haber, karakterler arasında büyük bir sevinç yaratsa da, Bahar için durum pek iç açıcı değil. Test sonuçlarının kesinleşmemiş olması ve içinde taşıdığı tedirginlik, bu mutlu haberi gölgede bırakıyor. Bahar, anne olma rolüne hazır hissetmediği için büyük bir kaygı yaşıyor. Bu içsel çatışma, onun hikayesini daha da derinleştiriyor. Çift, evlilik planlarını hızlandırırken, beklenmedik engellerle karşılaşmak zorunda kalıyor. Ancak zorluklara rağmen, yollarından dönmeyi düşünmüyorlar. Nikah gününe yaklaşırken yaşanan sürpriz gelişmeler, Bahar'ı geçmişle yüzleşmek zorunda bırakıyor. Çocuklarıyla olan ilişkisi sınanırken, içinde biriktirdiği duyguların patlamaya hazır bir volkan gibi olduğunu gösteriyor. Bahar'ın verdiği ani bir karar, tüm dengeleri altüst ediyor. Kimsenin beklemediği bir hamle, zincirleme bir etki yaratarak, hikayenin gidişatını köklü bir biçimde değiştiriyor. Bu karar, Bahar'ın hayatını ve etrafındaki herkesin yaşamını derinden etkileyecek sonuçlar doğuruyor. İzleyiciler, bu beklenmeyen gelişmelerin ne tür bir etki yaratacağını merakla bekliyor. Bahar dizisi, gerek görselliği gerekse duygusal yoğunluğuyla izleyicilerin ilgisini çekmeyi başarıyor. Yapımcılar, 42. bölümde seyirciyi sürpriz gelişmelerin beklediğini vurgularken, yayınlanan fragman da bu beklentiyi destekliyor. Karakterler arasındaki çatışmalar, izleyicileri ekrana kilitlerken, onların duygusal yayılımı da izleyicinin empati kurmasını sağlıyor. Bahar dizisi, her yeni bölümüyle izleyicilere hem duygusal bir yolculuk sunuyor hem de sürükleyici olay örgüsüyle dikkat çekiyor. 42. bölüm fragmanı, karakterlerin geçmişleriyle yüzleşmeleri ve alınan zor kararlar üzerinden gerilim dolu anlar vaat ederken, izleyicilerin merakını da kamçılıyor. Bahar'ın ve diğer karakterlerin yaşadığı içsel çatışmalar, izleyicileri ekrana kitlemeye devam edecek gibi görünüyor. Dizi, 2025 sezonunda izlenmesi gereken yapımlar arasında yer alıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.